Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Türk subayı şiddetli bir çarpışma esnasında vurulmuş, ağır yaralanmış, kanlar içinde yere serilmiştir. Yanında birkaç askeri vardır. Yaralarından kanlar fışkırmakta, son anlarını yaşamaktadır. Birden beni ayağa kaldırınız der. Askerler şehitlikle şereflenmiş sevgili kumandanlarının bu son arzusunu yerine getirirler. Mecalsiz vücudunun kollarına girerler ve ayağa kaldırırlar. Mübarek şehit kısık bir sesle kelime-i şehadet getirir ve sonra "Zahmet buyurdunuz ya Resulullah" diyerek son nefesini verir. Subhane Rabbi Rabbi amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salavat. Amin.